Ay ya, ben de bir kutuplara gireyim bari. Üstüme de yeleğimi de aldım. Her şeyimi aldım. Gideyim artık. Aa, kutupta ne kadar da güzel şey varmış öyle. Toink, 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 toink. Aa, bir şey istiyor galiba. Yanıma yem almıştım. Dur biraz vereyim ona. Hemen. Al bakalım. Bir dakika, bir dakika. Duyuru yapmam lazım. Hala kanalımıza abone değilsen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Neyse, hadi ben gideyim. Neyin var senin böyle ya? Düp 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 düp. Neyse artık ben gideyim ya Rabbim. Allah Allah. Neyi var ki bunun? Neyse, hoşça kalın arkadaşlar.